Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle bir video karşınızdayım. Bugün tekrardan çok büyük bir kasa açımıyla beraberiz. Tekrardan Case Hardened deneyeceğiz. Operasyon kasalarımız var. Tekrardan sizlere hediyemiz var arkadaşlar. Bugün hediye açıklama yapmayacağız. Yarınki videoda gelecek. Çünkü biraz daha katılımın çok olmasını istiyorum. Biliyorsunuz ki kelebek hediyemizi verdik ve bugün sizlere bir bıçak hediyemiz var. Ve bıçak hediyesi herhangi bir yerde gelecek. Katılmak için yapmanız tek gereken şey kanala abone olup yorum atmak, bu kadar. Yanımda nişanlım var. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, girdap operasyonu, parçalanmış ağ, e, tehlikeli bölge, Hydra ve tekrardan lanet kasa var. Bakalım, which one we open first?
I really want the case hardened A K.
O zaman şuradan sertleştirilmiş kasayı alana kadar denemeye devam. En son açtığımızda yıldırım çarpması çıkardık ama biz yıldırım çarpmasını istemiyoruz.
Hadi ya.
Kesinlikle istediğimiz tek bir şey var. A K sertleştirilmiş kasa, Blue Gem pattern. İnşallah gelir bu videoda. Yine gelmiyor. Çok fazla var. Yani çok zarara sokacak bir video. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir yakında sponsorlukla geliyorum.
No.
Çok güzel hediyelerimiz var sizlere. Onu da iki gün içerisinde açıklayacağız inşallah. Diyelim. Bu arada açmamızı istediğiniz kasa vesaire varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Günün ikinci videosu olarak yirmi bin T L ile envanter dizme videosu gelecek. Bir kişi istemişti, onu yapacağım. Böyle devam edelim. But we can't open anything.
Oh, it's gone again. No.
No. <laughs>
Please, yeah.
Ya ver şunu. Mavilik oranı yüksek bir tane ya. Değil mi?
Aynen.
Okay, I think we first broken the chance the other case. Önce diğer kasalarda şansımızı bir bitirelim. Şu kasayı hızlı geçebilirim. Kasanın hani item'ın geleceğini sanmıyorum o yüzden. Şöyle bir hızlıca beş tanesini bitirdik. Nice.
Okay, go back to the case hardened.
Yep.
I have the Deagle, I have the op, I want the A K.
Okay, two A K gone.
Again, it's gone. I don't care.
Okay, every three open, if not coming, I'm first open the other case three. üç tane her açtığımda eğer bir şey gelmezse diğer kasalardan birkaç tane spamlayacağım. Yine A W P geçti, gördük. Ve gelmiyor. Tamam. üç tane Hydra açacağız şimdi. Buradan bir Hellfire gibi bir şey verirse bizim için çok güzel olur. Ki vermedi. Parçalanmış ağdan açacağız. Bunu hızlı geçeceğim. E, Girdap'tan. This is your luck.
This is for you honey. Ee, bunu da boş geçtik. Tamam. Silah kasasına geri döndük. Şöyle vurdum bir tane. Case Hardened gelecek mi gelmeyecek mi hep beraber göreceğiz. Gerçekten Case Hardened gelmesini çok istiyoruz. Hani öyle böyle değil. Bu arada arkadaşlar nişanlımın kanalında açıklamadan bulabilirsiniz.
Hadi.
O da sizlere her gün benim yaptığım gibi hediyeler vermeye çok yakında başlayacak. Ona da abone olun ki sizlere daha fazla her gün ikişer tane hediye verebilelim. Hadi.
Hadi lütfen ya. Çok istiyorum. I hate this M P seven.
Me too. Bok gibi skin.
Bok gibi skin. I like this skin, but I don't care anymore.
<laughs> A K. Bu kasada A K var.
Oh. This case has like little gun. Two! Two have gone.
<laughs>
Oh my.
And nothing given, right?
Yeah, it has a smaller gun uh, selection, but we still can't get the A K.
Yeah.
And every time we open it, the A K just goes past first.
Bu kasada az az silah çıkma olasılığı var. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz silah, bir tane bıçak çıkmalı. Yani olasılıklar gerçi aynı ama vermiyor mesela. Şanssızlık. Yani gösterip vermiyor. Wow.
Efendim.
I'm gonna be fuming. A minute.
I'm fuming already.
Tekrardan üç tane salladık başka kasadan. Tekrardan
Hadi amına koyayım ya.
bir, yedi tane değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. seven click and come in. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah sikeyim ya.
Oh, whoa, whoa.
I'm okay the battle scared case hardened by the way. Just I'm opening the I wants to open.
Yeah, I just want to see it. Me too, I just want to open it.
Yok. Gelmiyor.
We can probably get it by upgrading.
Yeah. Up,
But I don't care, I want to open it.
upgrade'den almak istemiyoruz. Açmak istiyoruz çünkü bu kasadaki her şeyi açtık. Case Hardened'ı açamadık. Ah.
Again, one goes by.
Yani gelmiyor. Gelmeyince gelmiyor.
We have a really bad curse where all the good skins go past first and then later nothing.
Yeah, exactly. Çok kötü şansımız var. Her şey geçiyor en başta, sonrasında bize gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Now not going away anymore. We can't see.
I had a really big feeling that we was gonna open it just now.
I hope so. İnşallah bir tane geçtiğini gördük. Ee, gelecek mi? Yok. I hate the skin.
Tabii ki yok.
Girdapları, we gonna first finish the Riptide case. Eğer buradan pembe falan açarsak sinirlenirim çünkü yani açmak istediğim yer silah kasası. Ah!
Oh, yay! I love that one.
Okay, this is your now.
Okay, that's good. Okay, so far we have one skin I like.
Şu Yeah. And this one.
Oh, I like this too.
Chat, şimdi onu bitirdiğimize göre Girdap'ı buradan bir A K almanın zamanı.
Hadi.
Hadi ver bize.
Lütfen.
Bir tane A K.
Lütfen.
Hmm.
Lütfen.
Çok şanssızız. Deagle geçti.
Ah, fuck the Deagle.
<laughs>
I have the Deagle in a really good pattern.
Again.
I've opened that Deagle like ten times.
You really want the case abi.
Yeah.
Ben de. Oh. Uh-oh.
Yok ya. Oh my god.
<laughs> O chat pembe bile gelmiyor.
Hiç. Hiç.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey çıkmıyor. Kırmızı gördük.
Ah, red, gone.
Yeah. Never stop ya. Asla durmaz. Sadece geçecek. Sadece geçecek, asla durmayacak. Bunu biliyorum yani.
We can win a competition of the worst luck ever with case openings on YouTube.
Yeah. E, rekabete varız. E, en kötü ke- kasa açma şansının bizde olduğuna eminiz. Yani şu ana kadar I I spent thousand e, one hundred grand and nothing open. Yani yüz bin dolara yakın para harcayıp şu zamana kadar yıllar içerisinde doğru düzgün bir şey çıkaramamak.
Oh. I like that pink skin.
Really?
Yeah.
This one.
Yeah. With stickers, it looks cool.
I hope coming. Son Hydra. Ontaji bir şey versin artık.
Oh, this is really bad.
Arkadaşlar.
Worst case.
Evet arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz üzere kancalı bıçağı sizlerden birine vereceğiz. Yapmanız tek gereken şey abone olup yorum atmak. Kasadan açmıştım. E, şansa bu gelmişti. O yüzden sizlerden birine neden olmasın diye vereyim dedim. Yapmanız tek gereken şey abone olup yorum atmak. Hemen kasa açılışına geri dönelim.
Worst case of an ever.
Yeah.
Yani kanalın en kötü kasa açılışlarından biri olabilir. Yani en az en azından bir iki pembe kırmızı bir şey açıyorduk.
Ne yapıyoruz?
Şimdi o da yok.
Oh, I had a really good feeling about that. Never mind. Ne, hiç, hiçbir şey yok.
Sonuç hiçbir şey. Artık moral de kalmadı, umut da kalmadı. Gelmiyor yani. I don't left any hope, any mood. Son iki.
Hadi. Hadi ya, hadi, hadi.
Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum.
Oh, gone. Bye bye. Tabii ki ya. Hadi, C S G O, lütfen ya. Ver. Aç.
Son kasamızı da şöyle açtık. Ve buradan da mavi alıp çıkacağız.
Oh, bye bye. Oh.
Aa!
<gasps> No.
<laughs>
No. No. No.
No. beş tane daha ekledik. Neden beş tane? Çünkü yayına da bırakmam gerekiyor. Yayında da açacağız. Bir tane alalım be. Hadi oğlum.
I'm not happy that you just bought five more cases.
<laughs> Chat, yengeniz mutlu değil.
I'm really not happy.
If you open case, aren't you happy?
Yeah.
Daha kötü bir şans olamaz ya.
Really worst luck. Worst luck in all of YouTube.
Tüm YouTube videolarında en kötü şansa sahibiz.
Promise worst luck. Promise.
Timer three, two, one, go.
Three, two, one, go. No, I promise this is a meme channel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çekilişe katılmayı unutmayın. Yapmanız tek gereken şey kanala abone olup yorum atmak. Bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.